İ B B'nin yolsuzluk davasında İmamoğlu'nun kasası Murat Kapki'nin yeğeni Berat Kapki itirafçı oldu. Kapki'nin itiraf ifadesinde kritik bilgiler yer aldı. İşte o ifadede öne çıkan itiraflar. yirmi altı Mayıs'taki ifademi baskı ve tehdit altında verdim. Gerçekleri anlatamadım. Bu kez avukatsız ifade vermek istiyorum. Gözaltındayken yanıma Selcan isimli bir avukat geldi. Hiçbir şey bilmiyorsun, sadece para çektin dememi söyledi. Beni tehdit etti. Ferko Plaza'daki valizlerde kıyafet değil para vardı. Bana kuru temizleme eşyası götürdüğünü söyledi dediler. Yaklaşık bir buçuk metrekarelik kasada dövize çevrilen paralar saklanıyordu. Sinan Sepetçi ofise dövizcileri çağırırdı. Paralar dövize çevrilir, ardından kuryelerle Acarkent'e taşınırdı. Acarkent'teki villada iki büyük kasa vardı. Kara para bu villada toplanıyordu. Amcamın eşi Feyza Kapki kontrol ediyordu. Amcam suç gelirini J P Morgan üzerinden A B D'ye aktardı. Paraları bizzat benim teslim ettiğimde oldu. Villada her biri yaklaşık yüz bin dolar değerinde kırk beş elli tablo vardı. Soruşturmayı duyunca gözaltından önce bunları Nişantaşı'ndaki galeriye taşıttı. Yine gözaltı öncesi Ferrari marka aracı benim adıma kaydettirdi. Satışından gelen yirmi bir milyon T L'yi önce benim hesabıma, oradan kendi hesabına geçirdi. Lüks teknesini önce eşi Feyza'nın üzerine geçirdi, sonra Kaptan Tarık aracılığıyla Kos Adası'na kaçırttı. Emniyete tahsisli çakarlı aracı kullanıyorduk. Bu araçta para taşıdık ama kimin adına kayıtlıydı bilmiyorum. Serkan Balbal'a suçtan elde edilen parayı elden verdim. O da resmi havale yaparak para sanki ona aitmiş gibi gösterdi. Amcam tutuklanınca tüm şirketlerin kontrolünü eşi Feyza Kapki ve Serkan Balbal devraldı. Mal kaçırmaya başladılar. Zeynep Tezcan'a dört, İsmail Kaan'a suç gelirinden elde edilen sekiz gayrimenkul devrettiler. Bunlar mal kaçırmak içindi, avukatlık ücreti değildi.